Haydi ya Allah!
Ee, Orhan Gazi'nin son zamanlarında e, bir rivayete göre de birinci Murat zamanında asıl düzenli birliklerin kurulmaya başladığını görüyoruz ki bu o dönem kaynaklarında Yeniçeri tabiriyle anılır. Çeri eski Türkçe'de asker demektir. Yeni asker anlamında bir kavramdır bu. Yeniçeri Ocağı kurulduktan bir süre sonra e, yavaş yavaş savaş esiri olarak alınan gençlerin eğitimi söz konusu oldu. İlk etapta bu gençler e, bazı devlet hizmetlerinde çalıştırıldılar. Mesela Gelibolu Lapseki arasında çalışan gemilerde hizmet verdiler. Ama bu kısa süreli bir hizmet olduğundan kendilerinden hem e, Türk adet ve geleneklerini öğrenme hem de Türk savaş sistemini öğrenme bakımından olumlu sonuç elde edilemedi. Böylece bu gençlerin, savaş esiri gençlerin Türk ailelerinin yanlarına verilmesi, orada Türk İslam adet ve geleneklerini öğrenmeleri gündeme geldi. O dönemin kadısı, Bursa kadısı Molla Rüstem'in tavsiyesiyle bu toplanan savaş esirlerinden layık olanların, şey, askerliğe layık olanların bir süre Anadolu'daki Türk ailelerinin yanına verilmesi gündeme geldi ve bu kabul edildi, uygulamaya konuldu. Böylece Türk ailelerinin yanında İslamiyet'i, Türkçeyi, Türk adet ve geleneklerini öğrenen bu gençler daha sonra Yeniçeri yapılmaya başlandılar. Bir süre böyle devam etti. Yani burada şunu dikkat, dikkat çekmek isterim. Türk ailelerinin bir nevi pratik mektep halinde görüyoruz o dönemde. Türk aileleri çocukların bir nevi pratik yaptığı okul konumunda e, karşımıza çıkıyor. Ama bu da zamanla bazı sakıncalar doğurmaya başladı ve bir askeri ocağın, bir eğitim ocağının kurulması gündeme geldi. Yine birinci Murat zamanında Acemi Ocağı adıyla bir ocak teşkil edildi. Böylece beş, altı, yedi sene ihtiyaca göre Türk ailelerinin yanında eğitim gören bu gençler hemen Yeniçeri yapılmayıp bir süre Acemi Ocağı'nda eğitim görmek üzere buraya alındılar. İlk Acemi Ocağı'nın da Gelibolu'da olduğunu biliyoruz. Henüz İstanbul alınmamış, Edirne alınmamış. Dolayısıyla ilk Acemi Ocağı Gelibolu'da kuruldu ve savaş esiri gençler burada eğitim gördükten sonra Yeniçeri Ocağı'na alınmaya başlandılar. Ama e, böylece Osmanlılar bu askerlerle gerek sınır boylarındaki akıncı askerleri gerekse bu merkez kuvvetleriyle gerçekten Orhan Gazi zamanında, birinci Murat zamanında özellikle büyük savaşlar verdiler.
Birinci Murat'tan sonra Yıldırım Bayezid zamanında asıl Osmanlı ordusunun güçlenmeye başladığını görüyoruz. Yavaş yavaş savaş esirlerinin de kafi gelmemesi üzerine Osmanlı tebaası Hristiyan ailelerinin çocuklarının alınmaya başlandığını görüyoruz ki bu ileride devşirme sistemi olarak karşımıza çıkacaktır. Yani bu uygulama bir rivayete göre Yıldırım zamanında, bir rivayete göre de belki daha e, sahih bir rivayete göre bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra e, savaşların durması, savaş esirlerinin edile, ede, ede, edilememesi yüzünden dahildeki gençlerden istifade edilmesi yoluna gidildi. Sistemin adı devşirme e, sistemi. E, uygulamalar e, Çelebi Mehmet zamanında daha çok ağırlık kazandı. Ama devşirme kanununun çıkartılması bunun oğlu ikinci Murat zamanında gerçekleşti. Böylece Osmanlı tebaası Hristiyan ailelerinin çocukları belli bir nizam kanun çerçevesi içerisinde ailelerinden alındılar. Ee, Türk ailelerinin yanına verilmesi adeti geleneği devam ediyordu. Burada belli bir süre Türkçeyi, Türk adetlerini öğrendikten sonra Acemi Ocağı'na alınmaya başlandılar. Daha sonra Yeniçeri ve diğer Kapıkulu ocaklarına verilmeye başlandılar. Kapıkulu ocakları derken Osmanlı Merkez Ordusu'nun ordusunu kastediyoruz. Başta Yeniçeriler olmak üzere topçular, efendim ee, cebeciler, top arabacıları, efendim lağımcılar, humbaracılar gibi askeri birlikler hep Kapıkulu ocakları statüsündedir. Ve bunların da asker kaynağı yine ya Pençik Kanunu ile toplanan e, savaş esirleri veya bu bir süre sonra uygulanamaz oldu, Osmanlı tebaası Hristiyan ailelerinin çocuklarıdır. Bu, burada şunu dikkat çekmek lazım. Bu çocuklar gelişi güzel toplanmıyordu. Her kırk aileden bir ailenin çocuğu alınıyordu. Ee, tek erkek evladı olanın çocuğu kendisinde bırakılıyor idi. Birden fazla erkek evladı olan çocuklar toplanıyor ve asker yapılıyor idi. Bir de bu çocuklar üzerindeki cizye vergisi de düşüyordu. Yani burada Osmanlı'nın bu askerlik, zorunlu askerliğini bir nevi cizye vergisi karşılığında uygulamaya soktuğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu mesele e, Avrupalı meslektaşlarımız tarafından çok e, dile getiriliyor, biraz eleştiriliyor. Ama unutmamak lazımdır ki bu bir askerlik hizmeti karşılığında uygulanan bir sistemdir.